Ozon tedavisi oksijenin 3 atomlu halidir. Alyuvarların oksijen taşıma kapasitesini artırır, hücreleri yenileyici özelliktedir. Uygulandığı bölgelerde ağrı kesici özellik gösterir. Vücuttaki ağır metallerin ve toksinlerin atılımını sağlar. Beyin fonksiyonlarını ve hafızayı kuvvetlendirir. Anksiyeteye iyi gelir. Ozon tedavisinin kullanıldığı hastalıklar: eklem kireçlenmeleri, kas iskelet sisteminin hastalıkları, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi, kronik tekrarlayan enfeksiyonlar, bakteriyel viral enfeksiyonlar, hepatitler, kandida mantarı enfeksiyonları, diyabetik ayak yaraları, iyileşmeyen ülsere lezyonlar, hipertansiyon, şeker hastalığı, erken evre böbrek yetmezliği, fibromiyalji sendromu, MS ve Crohn gibi otoimmün hastalıklar, ankilozan spondilit, romatoid artrit gibi iltihaplı romatizmalar. Ozon tedavisi çok çeşitli yollardan yapılmaktadır. En sık uygulama metodu majör ozon tedavisidir. Hastadan 100 cc kadar kan alınarak ozonla karıştırılarak vücuduna kapalı sistemde geri verilmektedir. Kanın toksinlerden temizlenmesi sağlanmaktadır.